Gözü anadan doğma ama idi. O da vardı, göz açıldı. Bu gözü sana kim verdi dedi kral. Allah. Beni mi kastediyorsun? Hayır. Durum anlattı. En son dediler ki bu genci öldürmemiz lazım. Bu genci tuttu 100 kişi bir dağa götürdü. Allahümme ekfinihim. Genç dua etti. Allah'ım hepsine sen yetersin. Hepsi öldüler. Tekrar kralın karşısına geldi. Denize atın. Denizin ortasında Allahümme ekfinihim. Allah'ım sen onlara yetersin. Hepsi denize boğuldu. Genç yine geldi. Beni bütün meydana ahali toplayıp bu çocuğun Rabbinin adıyla diye ok atmadıkça öldüremezsin. Hadise çok uzun. En son atılan ok, ben bu çocuğun Rabbinin adıyla atıyorum dedi. Ama bütün meydan dedi ki öyleyse biz de bu çocuğun Rabbine iman ettik.